Kışın gelişiyle başlayan hastalık mevsiminde korunmanın en etkili yolu güçlü bir bağışıklık. Güçlü bağışıklığın başlangıcı ise boğazlarımızı korumak diyor uzmanlar. Önce solunan soğuk havayı ısıtmak önemli. Ağız ve burun hizasına çekilecek atkı ya da mont yakası bunun için yeterli.
Diğer insanlara göre biraz daha takıntılı davranıyorum yüksek ihtimal. Çok çabuk hasta oluyorum çünkü.
Genel olarak C vitamini kullanıyorum. Havalandırıyoruz odayı. Yurtta kalıyoruz. 8 kişi beraber kalıyoruz.
Yetersiz havalandırma, yanlış beslenme, soğuk hava bağışıklığı zayıflatıyor. Bu durum enfeksiyonlara da zemin hazırlıyor.
Yani bana soğuk sıcak hava fark etmiyor. <laughs> Ben genelde biraz böyle yazlık gündelik giymeyi daha fazla seviyorum. Bence bunun kişinin metabolizmasıyla alakası var.
Türkiye'de kış döneminde acil servislere yapılan başvuruların yaklaşık %40'ı solunum yolu enfeksiyonları nedeniyle oluyor. Özellikle grip, soğuk algınlığı hatta Covid başı çekiyor.
Kış geldi, havalar gitgide soğuyor. Yani hastalık mevsimi başladı. Özellikle bu dönemde en büyük risk kapalı alanlarda. Çünkü hastalık bulaşma riski de 10 kat artıyor.
Soğuk olduğu için de takıyorum. Saç olmadığı için kafaya takıyoruz.
Soğuk mu hava?
Soğuk.
Basit önlemlerle bu hastalık riskinden korunmak mümkün. Örnekse ağız ve burundan girecek soğuk havayı önlemek. Soğuk tek başına hastalık nedeni olmasa da bağışıklığı baskılıyor. Böylelikle direncimizi düşürüyor. Peki ne yapacağız? İnce bir atkı, hatta üzerimizdeki montun yakası bile bunun için yeterli.
Özellikle burun bölgemizi, burnumuzu, boynumuzu korumamız gerekiyor. Buranın sıcaklığının normalde vücut sıcaklığının altına düştüğü vakit lökositler dediğimiz beyaz kan hücreleri yavaşlayarak bağışıklık sisteminde yavaşlamaya sebep oluyor.
En etkili sebeplerden biri de kapalı alanlarda daha uzun süre kalınması ve havalandırmanın yetersiz olması. Açık hava yürüyüşleri oldukça önemli.
Haftada en az 150 dakika açık havada yürümemiz lazım. Günlük yarım saat, bir saat yürüyüşle beraber bağışıklığımızın gücü de artıyor ama korunma şartıyla.
Peki yürüyemeyenler için, yani evde olanlar için?
Evi havalandırmamız lazım. Evin havasının nemli olması lazım. Kuru bir hava olmaması lazım. Bunun için nemlendiriciler ya da odanın içinde bir su, özellikle ısıtıcıların üzerinde olabilir.